Herkese merhaba arkadaşlar. Melek Hoca ben. Bu videoda size cümle türleriyle ilgili soru çözümü yapacağım. Cümlenin yapısıyla alakalı. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Cümlenin yapısı ile sözcüğün yapısı çok fazla karıştırılır öğrenciler tarafından. Sözcüğün yapısını sorduğunda basit mi, türemiş mi, bileşik mi ona bakıyoruz. Ama cümlenin yapısını sorduğunda burada olduğu gibi hangisi yapı bakımından farklı bir cümledir dediğinde basit mi, bileşik mi, sıralı mı, bağlı mı ona bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi onun öncesinde eğer cümle türlerini videosunu izlemediyseniz ya da bu konuyla ilgili bir fikriniz yoksa lütfen önce cümle türleri videosunu izleyin YouTube'dan. Yani benim kanalımdan. Ondan sonra sorulara kaldığınız yerden devam edersiniz. Hangisi yapısı bakımından farklı bir cümledir dedi bakalım. Çocuklar toplumsal kuralları, kültürel ve toplumsal değerleri dil aracılığıyla kazanırlar. Tek yüklemi var değil mi arkadaşlar? Tek yüklemi varsa ya basittir ya da bileşiktir. Yüklemin dışında herhangi bir sözcükte fiilimsi yok. SSA eki alan bir sözcük yok. Alıntı cümle yok. O zaman ne diyorum? Basit. Bunlardan, bu söylediğimden herhangi biri olsaydı bileşik cümle diyecektik. Ana dil çocukların toplumsal yaşantısının ve davranışlarının şekillenmesinde önemli bir faktördür. Önemli bir faktördür yüklem. Tek yüklemi var. Ya basittir ya da bileşiktir. Arkadaşlar burada M isim fiil var. Gördünüz mü? Yüklemin dışında herhangi bir sözcükte en az bir tane fiilimsi varsa bileşik cümle diyeceğiz. 3 numaralı cümle cevabı belirleyecek. Çocuklar içinde bulundukları kültürel uyarıcılarla sürekli etkileşim halindedir. Etkileşim halindedir. Yüklem, tek yüklemi var. Ve burada sıfat fiili gördünüz mü? Ne diyeceğiz? Bileşik. Bakın isim fiil var. Bileşik. Sosyalleşme, isim fiil var. Bileşik. Adana yani A seçeneği basit cümle, diğerleri bileşik. Tekrar ediyorum, cümlenin yapısını sorduğunda önce yüklemi buluyoruz. Tek yüklemi varsa ya basittir ya bileşiktir. Yüklemin dışında herhangi bir sözcükte fiilimsi varsa bileşik, yoksa basit diyoruz.
Evet, başka bir soruya geçtim. Hangisinin örneği yoktur? Yine sizin sevmediğiniz soru tiplerinden biri. Bu şekilde numaralandırdığında hadi bir nebze ama burada sıkıntı yaşıyoruz. Odam ikinci kattaydı. İkinci kattaydı. Tek yüklemi var değil mi? Tek yüklemi varsa ya basittir ya bileşiktir. Odam sözcüğünde biraz önce saydığım fiilimsi, SSA, alıntı cümle yok. O zaman ne diyorum? Basit cümle diyorum. Kat aynı zamanda isim değil mi? Yüklemimde isim olduğu için isim cümlesini gönderdim. Pencerem bahçenin ıssız ve yemyeşil bir köşesine bakıyordu. Bakıyordu yüklem. Fiilimsi yok. Buradan hiçbir şey çıkartamadım. Yalnız kaldığım zamanlar bu pencerenin önünde oturur bir yüklem. Çimenlere, ağaçlara, rüzgarın elinde yaprakların oynaşmasına bakardım. İkinci yüklem. Şimdi arkadaşlar bu bağlı cümle mi sıralı cümle mi? Bunun için iki yüklemi varsa ya sıralıdır ya da bağlıdır. Bu iki cümlenin arasında virgül ya da noktalı virgül varsa sıralı cümledir. Bu iki cümlenin arasında bağlaç varsa bağlı cümledir. Noktalı virgül olduğu için sıralı cümleyi gönderdim. Hele ağaçlardan inen en fiilimsiyi gördünüz mü? Sıçraya sıçraya a zarf fiil, gitmesi m isim fiil. Keyif vericiydi yüklem. Tek yüklemi var. 1, 2, 3, 4 tane de fiilimsi var. Bileşik cümle, bağlı cümle yok. Cevap Ceyhan. Evet, başka bir soru. Hangisi doğrudur diyor. Batıya özenenler kılıklarını değiştiriyor yüklem. Saray köşk yaptırma, Avrupa'dan ipekli kumaş, süs eşyası getirtme özentisine düşüyor. Şimdi iki tane yüklemim var. İki yüklemim varsa biraz önce de söyledim. Ya sıralıdır ya da bağlıdır. İki cümle arasında virgül olduğu için sıralıdır. Gönderiyorum. Gönderdim. Yüklem düşmek olumlu, gönderemedim. Ama kurallı, buradan gönderebildim. Yüklem sondaysa devrik değil kurallıdır. Cevap Ceyhan. Geldim diğer bir soruya. Yapıca olumlu, anlamca olumsuz diyor. Şimdi olumlu ve olumsuz öncelikle şunu söyleyeyim. Toplum tarafından hoş karşılanmayan davranışlar, bizim gelenek ve göreneklerimize uymayan, ahlaki kurallarımıza aykırı vesaire, bunlar bizi ilgilendirmiyor. Arkadaşlar bir kere olumsuz diyebilmeniz için MMA olumsuzluk eki, sız eki, yok sözcüğü ve değil sözcüğü. Bunlardan herhangi birisi varsa olumsuz diyebilirsiniz.
Yapıcı olumlu diyor. Bunlar olmasın ama anlamına çevirdiğimde olumsuz olsun. Aramızdaki bu küskünlük henüz, henüz bitmedi. Yapıcı da olumsuz. Gitti. Kendi doğrularımla hareket etmeyi hep tercih ederim. Tercih ederim yüklem. Öyle değil mi? Yapıcı olumlu. Anlamca da olumlu. Borçlarını ödemeyi düşündüğünü hiç sanmıyorum. Bu biçimci olumsuz gitti. NN bağlacını gördüm. Eğer NN bağlacı varsa yapıcı olumlu, anlamca olumsuzdur cümle. Ne sevdiklerimden ne de yaşadığım bu yerlerden vazgeçerim. Vazgeçerim yüklem. Yapıcı olumlu. Anlamına baktığımda ne sevdiklerimden ne de yaşadığım bu yerlerden vazgeçerim. Yani vazgeçmem. Biçimci olumlu, anlamcı olumsuz. Aynı zamanda fiil cümlesi. Cevap Diyarbakır. Geçtim başka bir soruya. Hangisi anlamca ötekilerden farklıdır? Anlamca dediğinde neye bakıyoruz? Şimdi çözdük. Olumlu mu? Olumsuz mu? Ona bakıyoruz. Evin yolunu tutmam gerekiyordu. Olumlu, olumsuzluk bildiren unsurlar yok. Bilir, olumlu. Atar, olumlu. Çıkmaz, olumsuz. Bu kadar basit. Fiilde, pardon fiilde diyorum, yüklemde mma olumsuzluk eki, sız eki, yok sözcüğü, değil sözcüğü. Bunlar varsa eğer olumsuz diyebilirsiniz. Yoksa olumludur. Evet, hangisinde yan cümlecik nesne görevindedir? Öğrenciler diyor ki hocam nedir yan cümlecik? Eylemsileri izlemediniz mi acaba? Yan cümlecik eylemsi, eylemsinin olduğu öge diyor ki eylemsi diyor nesnenin içinde olsun diyor. Bakalım. Okuduğun şiir çok etkileyiciydi. Çok etkileyiciydi yüklem. Ne çok etkileyiciydi? Okuduğun şiir. Dık dik sıfat fiil. Ne görevinde? Özne. Ben ne arıyorum? Nesne. Diyor ki fiilimsi nesnenin içinde olsun diyor. Bir kere Bolu'da nesne yok. Fiilimsi yok, gönderdim. Kasabaya perdeli kumaş almaya A harfiyle bitiyor. Birazcık kolaya kaç. Dolaylı tümleç. E, A harfleriyle bittiği için. Söylediklerinizi tekrar gözden geçirmenizi istiyorum. İstiyorum yüklem. Kim? Ben. Ben ne istiyorum? Söylediklerinizi tekrar gözden geçirmenizi. Bakın burada ne var? Dık dik sıfat fiil. Burada ne var? İsim fiil. Fiilimsiler ne görevinde? Nesne. Cevap Diyarbakır.
Evet, yine hiç hoşlanmadığınız bir karışık bir soru tipi. Hangisi yanlıştır diyor. Birinci cümle yüklem ve özneden oluşmuştur. Bakalım. Dört yavrusunu bir gecede kaybetmiş bir kediyim ben. Devrik cümle değil mi? Düzelt bunu. Ben dört yavrusunu bir gecede kaybetmiş bir kediyim. Yüklem kim? Ben özne. Evet, yüklem ve özneden oluşmuş. Böyle devrik cümle verdiğinde düzeltip çözmeye çalışın. Daha kolay çözersiniz. İkinci cümle yüklemleri diyor. Yüklemlerine bakalım. Geçti, geçmedi. Geçişsiz çatılı. Evet, neyi geçti, kimi geçti olmadı. Sıralıdır tabii. İki tane yüklemi var. Arada da virgülü var. Evet. Üçüncü cümle anlamca kaynaşmış. Şimdi anlamca kaynaşmış bileşik eylem neydi? Eylemle biten deyimdi. Değil mi? Bir de bağlı cümledir diyor. İki tane cümle olacak. Bu iki cümleyi birbirine bağlaç bağlayacak. Aynı zamanda bir de eylemle biten deyim olacak. Gördünüz mü? Belki biraz kabuk bağladı yüreğimdeki yara. Kabuk bağladı yüklem. Kanamaya hazır öylece duruyor orada. Duruyor yüklem. İki yüklemi var ve sıralı cümle. Arada bağlaç olduğu için ne diyorum? Bağlı cümle diyorum. Çok güzel bir soru bence. Biraz önceki hatalı sorudan sonra iyi oldu. D seçeneğine geçiyorum. Dördüncü cümlede yeterlik fiilinin evet başaramıyorum olumlu yap. Başarabiliyorum yeterlik fiilin olumsuzu, demek ki cevap Edirne. Beşinci cümle birden çok yargısı olan sıralı bir cümledir. Hayır, sıralı değil. Duygularımı dizginlemek, aklımı yatıştırmak istiyorum. İstiyorum tek yüklemi var. İçinde de fiilimsi olduğu için bunlar bileşik cümle. Sıralı değil, bileşik cümledir. Cevap Edirne. Çok beğendim bu soruyu. Evet, son soru. Hangisine örnek yoktur diyor. Şimdi ben bu tip sorularda olumsuz cümleyi gördüğümde hemen şöyle bir bakıyorum. İncitmiş, yatıyor, geliyorlar, değişmiş, görüyor. Hop işaretledim. Evet, bu kadar basit. Çünkü olumsuz olması için mema olumsuzluk eki, sız eki, yok sözcüğü, değil sözcüğü, bunları biraz önce kaçıncı defa söyleyişim bilmiyorum. Olumsuz cümle yok, diğerlerine bakacağız. Tevfik Efendi banka önünde vezne arabasından inerken nasıl oldu ise ayak bileğini incitmiş. İncitmiş yüklem, tek yüklemi var. İçinde fiilimsi var. Bileşik, aynı zamanda incitmek fiil cümlesi, yüklem sonda kurallı. Bak bana bir tek sıralı kaldı.
İki gündür evde yaşayış değişmiş bir cümle. Herkesten sıcak bir sevgi görüyor ikinci cümle. Arada ne var? Virgül, sıralı cümle, olumsuz cümle yok. Evet, zorlandıysak ne yapıyoruz? Cümle türleri videosunu izliyoruz YouTube'dan. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Eskişehir'den sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.